Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz harika bir çiğ köfte tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle tepsimizin içerisine 5,5 çay bardağı ince kısırlık bulguru alalım. Üzerine bir şişe sade maden suyu ve 2 çay bardağı kaynar suyu üzerine dökelim. Karıştırarak bulgurumuzun güzel kabarması için en az bir 5-10 dakika kadar dinlendirelim. Dinlenen bulgurumuz güzelce kabardı gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir kaşıkla karıştıralım. Bir tane büyük boy rendelenmiş, suyu sıkılmış kuru soğan, 3 diş rendelenmiş sarımsak, 2,5 yemek kaşığı domates salçası, tuzunu ve baharatlarını ekleyelim. Birer tatlı kaşığı kimyon, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ve 1,5 yemek kaşığı tuz ekledim arkadaşlar. Yoğurarak harmanlayalım. Bir tane büyük boy sulu limonun birkaç parçaya bölüp çekirdeklerini aldıktan sonra tepsiye aldım ve kabuklarıyla birlikte yaklaşık bir 5-10 dakika kadar güzelce yoğurmaya devam ettim. Bu kıvama geldi gördüğünüz gibi limon tamamen tadını ve suyunu bıraktı. Hemen içerisinden alalım ve yoğurmaya devam edelim. Bu esnada isotu ekleyelim. Yarım su bardağı kullandım arkadaşlar. İçerisine 3-4 yemek kaşığı kadar da su ekleyerek köfte harcımın içerisine ekledim. Ben yarım su bardağı isot kullandım arkadaşlar. Çok fazla acı seviyorsanız bunu bir su bardağına da çıkartabilirsiniz. Yoğurma işlemi çok önemli arkadaşlar. Bastırarak tepsiye vura vura köfte harcımızı yoğuralım. Yaklaşık 15-20 dakika yoğurma işlemini sürdürdüm toplamda. Yıllardır denediğim bu tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Hepinize afiyetler olsun. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum. Bir çay bardağı nar ekşisi ekledim. Tekrar bir 4-5 dakika daha yoğurdum. Gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı.
1 çay bardağı zeytinyağı kullandım. Tekrar birkaç dakika daha yoğurup toparladım. Ben yoğurma işlemini eldivensiz yapmayı tercih ediyorum. Siz dilerseniz eldivenle yoğurabilirsiniz. Ben sadece sıkma işleminde eldiven kullanıyorum. Köftemiz gördüğünüz gibi kıvama geldi sayılır arkadaşlar. Tam tavana atmalık kıvamında şu anda. Güzelce toparlayıp servis edebilirim artık. Üzerine şöyle birazcık zeytinyağı gezdirip sıkma işlemine geçtim. Bu döktüğüm zeytinyağı sayesinde çok parlak ve güzel görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanın dışarıdan almaya hiç gerek yok. Çok daha lezzetlisi, çok daha güzeli oluyor. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tarifimin son hali bu şekilde. Umarım bu çiğ köfte tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer tarifimi görüp deneyip beğendiyseniz sizlerden ricam küçük de olsa bir yorum, beğeni, sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var arkadaşlar. Bildirim zilini açtığınız takdirde paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.